Selam arkadaşlar, ben Alper, kanalıma hoş geldiniz. World of Tanks Blitz oynuyorum arkadaşlar. Ee, Burning Games devam edeceğim Burning Games'e. Hazır mod varken birkaç video çekeyim istedim. Ee, geçen videoda bahsetmiştim. Bu eventin verdiği şu tanklarla oynayacağım. Şimdi ikisini de size göstereyim. Şöyle Spike'la başlayayım arkadaşlar, hemen uzatmadan maça gireyim. Bu Burning Games ile ilgili arkadaşlar bir önceki videoda bilgi verdim. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin mutlaka. Ve o E, Kranver ya bak Kranwagen mıydı neydi? Tankın ismini sürekli unutuyorum ya. Kranwagen en son yeni çıkan bir tank var ya arkadaşlar. Onun işte serisinden üç tankı ben açtım. altıncı seviye tankla beraber işte T T R V yetmiş dört, Leo ve Emil, Emil bir. Bunları ben videosunu çektim. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin arkadaşlar. Mutlaka. Orada bu modla ilgili de bilgi verdim. Çakal, o da Spike. Çık lan. Spike. Spike Spike'a karşı hadi. Şuradan gelen var mı? Arkada kimse yok. Arkaya niye kimse dolaşmıyor? Yok mu aramızda bir çakal? Arkadan da Leopard geliyor. Şöyle ben uzanayım şu tarafa doğru. Abi Leopard sakat. Leopard'a buff mı gelmiş ya? Görmüyorum ki. Sen bir git. Evet. Şişman aracı yok edildi. Şöyle hızlandırayım. Beni görmedin mi sen ya? Abi burada tek kaldım ama ben. Abi ne çabuk öldüm lan. Ha yine Spike vurdu. <laughs> Abi güzel vuruyor tank ya. Bu demeci falan güzel. Size özelliklerini göstermedim değil mi ben? Bunu direkt girdim. Bakayım birazdan olmazsa özelliklerini de gösteririm. Şu anda demecim arttı tabii benim haliyle. Doldurma hızım, demecim hızım arttı arkadaşlar. Birbirinize sürtününce bile can puanı doluyor. Spike vallahi yok ediyor bakın arkadaşlar. Koca kafalı Spike. Tamam güzel. Eleman yok etti ama adam birazdan gelecek. Ultra mega güçlü bu şekilde gelecek. Kaç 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 kaç. Bu biraz şaşkın oyuncu belli. Belli olmaz, şaşkın maşkın şansına kaderine gelir bizi indirir burada. V K çıktı oradan. V K geliyor. Hadi be, boşa çekmezsin Alper ya. Abi sıkıştık. Spike da geliyor. Spike sakat geliyor vallahi. Spike sakat geliyor. Spike full burası çalıştı ya benim gibi. Böyle de kaçmazsın Alper. Adama can bas. Kaç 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 kaç. Lan dur. Şimdi git.
Biraz daha can bastık. Kaç bakayım. Sıra bende. Abi mouse'u zor çevirdim, elim takıldı. <laughs> Lan Allah'ım, ona da çıkmasın, gitti motor. Abi ya yardım. İyi tamam, o gitti. M T. M T yardım yok, Spike gitmemiş. Spike gitmemiş. Yanlış alarm. M T bir canım var M T. O vuracak beni ya. Affetmeyecek. Bir son mermimi atayım şöyle. Ölmeden. Evet. Olsun. Olsun. Sıkıntı yok. Abi güzel tank, hoşuma gitti ya valla. Bu Spike'ı en azından açın arkadaşlar. Diğerini açamasanız bile. Bu Spike'ı mutlaka açın. Oynayın. Güzel tank. Zevkli tank. Biz bitmişiz bu arada. Şuna bakın. <laughs> Hey yavrum hey. İki tank vurmuşuz biz sadece. Onu da ben vurmuşum arkadaşlar. Karşı taraftan. Düşünün yani. Aga nasıl oynuyorsunuz ya? M T yirmi beş güzel oynamış. Güzel destekledim ama heal yaptım. Hemen yine ismini doğru mu okuyorum bilmiyorum. Yazıldığını okuyorum çünkü. Direkt Annihilator. Bir de bununla bir girelim bakalım. yedinci seviye. Evet başladık. Dolum süresi on üç saniye miydi ya? Dikkat etmedim. Uzun biraz dolum süresi ama yani çok da uzun değil şarjörlülere göre. Ama şarjörlü değil işte bu. Tek seferde atıyor bütün mermileri. Ama sağlam hasar veriyor. on dört nokta dört saniyeymiş arkadaşlar. Yarasayı taktım. Yarasalar dolaşıyor. A M X gitti hemen valla. Yok mu A M X? Hep ben buradan çıkardım böyle karşıya taka taka saydırdım da kimse gelmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bombaladı vallahi, hiç affetmiyor. Ben hareket halinde attım. Normalde hareket halinde pek vurmuyor, bilginiz olsun. Durup atarsanız daha isabetli oluyor. Dolsun. Kaç önümden, önümden çekil. Allah boşa gitti. Neyse, arkamızdan gelmişler. Burada da K V üç var. Sakat, ben şöyle döneyim. Challenger'la yüz elli iki var. Bu yüz elli iki. Challenger bana doğru mu geliyor? Arkasında Panther var. Challenger C E ve Challenger artık yok. <laughs> Güzel tank arkadaşlar. Zırhı çok böyle aşırı sağlam değil ama güzel. Yani açabilirseniz bunu da açın. Oynaması zevkli açıkçası. Sen çok hızlısın, sana atmam. Şimdi böyle gidelim de. Bunlar bu tarafa yığıldı. iki kill yaptım.
Aga oraya gitmeyeceğim. Duman ettiler vallahi bizimkiler ortalığa bak. Bazen de böyle güzel. Neyse önüme geçmeydin iyiydi diyordum. Vurdum ama bir, bir darbede ben vurdum ona, hasar verdim. Şöyle topum dolana kadar giderim ben ya oraya. T kırk dokuz var şurada. T kırk üç var, T kırk dokuz var. T kırk üç bir sefer doğmuş, turuncu turuncu yanıyor ama gitti, onun bir daha doğma hakkı yok. Şunu ikinci kez ben öldüreyim. <laughs> Ya kötü yanı üç mermiyi birden atması. Bırak da biz atalım işte, değil mi arkadaş ya? Pat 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 arka arkaya atıyor üç mermiyi. Yani günah ya bana. Devletin mermisi gitti. Benim can azalmış. Kimse bana can vermiyor mu ya? Heal yapın. Bir şey yapın. Allah'ım çok gitti. Oyun dondu. Oyun takıldı. Oyun takıldı. Gittim ben. <laughs> Öldü. Aga bir canım var. Heal yapın ya. Eyvah abi gene ping ya. Oo. Abi ping ping yapacak bir şey yok. Ben basmıyorum, kendi gidiyor. Bir dokundum arkadaşlar uçtu gitti. Geri basıyorum durmuyor. Neyse ki çok kötü değil ya inşallah. Hadi şeytan kulağına kurşun üç bin lira dört bin lira çıkmıyor. Lots falan yok Allah'tan. Mod güzel arkadaşlar, güzel olmuş yani, böyle o şey gibi değil mesela. O çok güzeldi. Yer çekimi modu. <laughs> O da o çok süperdi. Bir de şey diriliş. O iki modu ben çok sevdim arkadaşlar. Sen beni gördün, ben seni gördüm de. Kim kimi alacak bakalım. üç tank kalmış. Tamam, üçü de orada zaten. Su burada mı? Su burada. Çıkma su, bekle. Bekle su, orada bizim adamlar var. Beni bekle. Su beni bakmıyor. Su uçmuş gitmiş. Ya üç mermi buna günah olacak ya. Ben şöyle bayrağı alayım. Öndeyiz gerçi ama olsun. Hazır top dolarken bayrağı da almış olayım. Bunlar ha öbür taraftaymış bunlar. Arkalarından dolaşmayacağım zaten yavaşım. Diyeceğim ama oraya geliyorlar zaten. Kaç kaç. Bu tarafa kaç su. Bu tarafa kaç su. Hadi be. Aga olmadı bu iş. O yandı gitti, kül oldu bitti de. Ben de gittim ama. T kırk dokuz nereden çıkacak? Heal da neredesin heal? Ya yürü git, senin canın benden fazla. Çakal Carlos. Hadi be yuh. Bastım da vallahi çok seri davrandı it. Bastım arkadaşlar, bastım. dört kill almışım bu arada ben.
Sen beklersen senin canın gidecek ki çocuğum. Sen zırhlısın, git hafif tank o. Gerçi o da vurdum beş yüz altı yüz vuruyor da hatta şu anda demeci arttı. Çıktı vur lan. Helal, güzel. Helal vallahi, bravo. O da dört kill almış arkadaşlar. Süper. on üç bin aldığıma bakmayın ya. beş çarpı var ya. Bunda boşuna harcıyorum da neyse. Şöyle ikinci olmuşum burada da güzel. Hasarda üçüncü olmuşuz. Şöyle detaylı da açayım. Sizi durdurup bakarsanız. Bir maç daha yapayım. Bir maç daha yapayım. Bir maç daha yapayım. S T biri açtım. S T birden pek memnun değilim. Pek sevdiğim bir tank değilmiş. <laughs> F, F V yüz yirmi beş B lanet gelsin. Onu da sevmedim arkadaşlar. <laughs> Vardır seveni oynayanı vardır da ya. Herkesin işte zevki farklı ya. Yani bir hasarı da arkadaş bu onuncu seviye tankın da bu kadar az olmaması lazım. Zırhı da kötü. Bana göre yani. Daha şimdi yeni başladım gerçi oynamaya da ben oynadıkça insan alışıyor, nasıl açı vereceğini, nasıl duracağını falan, nasıl çıkacağını biliyor da işte. Ben sevmedim pek şimdilik. E yüz felaket. E yüzde bir maçım var. beş kill yaptım arkadaşlar. Ee, beş kill yaptım. Tank ası aldım onunla. Kaç hasar yapmıştım ya? beş bin küsur mu hasar, hasar yapmıştım? Öyle bir şeydi galiba. İzlemediyseniz onu da izleyin mutlaka. O kayıt dışındaydı. Onu sonra e, kendi şeyin World of Tanks'ın kaydından çektim. Alttaki barı da kapatmayı unutmuşum. Öyle barla beraber çekmişim gerçi de. Müzik eşliğinde güzel oldu. O videoyu da izleyin izlemediyseniz. Evet. Ne tarafa çocuklar? Karar verin ama bak. Şuradan gitmemiz gerekmiyordu. E yüz gitme gerekmiyor muydu? Adam beni duyuyor mu ya? Olumsuz olumsuz bir şeyler yapıyor. Troll. <laughs> Troll yazdı önce. Burada durmayacaksın işte. Burada yürüyeceksin E yüz. Ey yavrum ey, beni de durdurttun. Öyle çıkma. Heal yapalım da öyle çık. Kaç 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 kaç. Jagdpanzer E yüz var diyordum. Birinden yedik orada. Kimden yediğimiz de belli oldu. Oğlum önüme geçme çocuğum. Yavrum Mithat. Abi benim de çıkmama neden oluyorum fazla fazla. Tabi buraya böyle çıkılmaz arkadaşlar da işte. Çıktık. Sen bir dur. Hareket etme. Tam önünden vururken döndü. <laughs> Palete denk geldi.
Hadi biraz can verdim sana, ölme. Altını gösterme artık. Yanda dönme lan. Abi bu salak yüzünden öldü. Bu it, hillemeyeceğim seni. Senin yüzünden öldü adam. Engel oldun, çıkamadı. Allah'ım! Şansını şansını üfüttüreyim senin. Çıkalım, geri geri kaçacağız. I S sekiz kaç geri. Götün götün gideceğiz böyle, yapacak bir şey yok. Al bir takoz daha önüme çıkan, benim ileri gitmeme sebep olan bir takoz daha. Ben öldüm sayın seyirciler. Bir canım var. Bir canım var, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Affetmez. Kaç, kaçarım yok. E yüz çıkmadı. Şuradan aşağı sallansam kurtaracağım da can düştü. Neye yarar? Evet. I S sekiz gidiyor yine. Ha, bunda aslında oynarken şu A P mermisini fulllemek lazım ya. A P mermisi bak yok benim. Bu moda oynuyorsan arkadaşlar A P'yi fullleyeceksin, öyle oynayacaksın. Şöyle çıkayım. Şunu görebiliyoruz mu? Elbette görüyoruz ama nereden vuracağım? Geç kaldım atmakta. Abi bu ne oldu, ben bu ser <laughs> serçe parmağım uzadı mı benim ya? İnanmayacaksınız, mouse'u çekemiyorum arkadaş. Parmağım bazen aşağı kayıyor. Ya tutamıyorum da yukarıda. <laughs> Serçe parmağım uzamış galiba benim. <laughs> Yani şöyle yana çekeceğim. Parmağım tut- tutuyor ya. <laughs> Hop, şaşkın Alper. Tamam, o E yüz falan fullendi geliyor şu anda. Yok, daha ölmemiş o. Abi aman kaç kere. Abi. Abi yapma Alper ya. Böyle de takoz oynama işte. Bazen böyle takozluğum tutuyor. Biraz eğlendim, güldüm mü ben takozlaşmaya <laughs> başlıyorum. Saçma sapan oynuyorum. Şurada Behçet var da. Behçet dediğime bakmayın. Behçet arkadaşlar. Behçet yirmi beşte biz ona Behçet diyoruz. Evet. Tırsık oynayacağız. Tırsık. Yapacak bir şey yok. Allah'ın adı hillemeyecektim seni de. Al insanlık gör. Tezek. Var mıydı orada birileri? Sen öyle çıktığına göre vardır birileri. Al sen heal yapmıyorsun, bari ben heal yapayım da bir şeye benzesin. Geberme hemen. Abi bayrak ele geçirmemiz lazım bizim. Ne yapıyor bizim elemanlar ya? Şuradan dalacağım aşağı. E yüz. Al, boş gitme. Kesin kaybedeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü dokuz yüz on beş oldu. Daha bir bayrak alan yok şu anda.
Sen bir git. God shot da. Good shot, god shot. Kötü shot. Bir kişi mi kaldı acaba? Yok, çok kişileri var. Çok tankları var. Yok ya, bitti. Evet bitti. Çık lan bir ısırık alalım diyordum. O da orada, burada değilmiş. İçerideymiş. Kaybettik. Ya şu bayrağı ele geçirme akıl edemiyoruz ha. Vallahi. Şöyle hemen skoru açtım. Ben pek bir şey yapamamışım bu sefer. Şöyle geldik. on yedi dakika olmuş. Çabuk bitti. Bir maç daha yapalım da neyle yapalım maçımızı biz? S T ile gireyim mi? Jack, Pant Jack, Jack Panther'ı açtım bu arada. Yak Panther pardon okunuşu. Yak Panther'ı da açtım arkadaşlar. Onu da fullledim. Onunla mı girsem? Yok ya. S T bir ile gireyim. <laughs> S T bir sevmedim arkadaşlar. I S dört için kasacağız artık. Yapacak bir şey yok. I S yediye gitmedim. I S dört, I S yediden zırh bakımından yanlış bilmiyorsam daha iyiydi. Daha üstün. Ve I S yediyi zaten ben şeyde oynuyorum. World of Tanks'ta oynadım. Açtım. Geçenlerde yine girdim biraz oynadım onu. Ben iki bin arkadaşlar iki bin onda World of Tanks çıkmış. Ben de o civarlarda başladım galiba ya. iki bin on iki diye söylemiştim galiba geçen videolarda ama sanki yeni çıktığında başladım ben iki bin onlarda falan. Biz o zamanlar şey oynuyorduk. Ee, bak oyunun ismi aklıma gelmedi şimdi. Knight, Knight'tan sonra bir oyuna başlamıştık. Biz o biraz bilim kurguya kaçıyordu. Dediğim gibi bak oyun ismi şu anda aklıma gelmiyor. Çok güzel bir oyun o da. Böyle dungeonlarıyla meşhur oyun da. Biraz bilim kurguya kaçıyordu böyle. Yine kılıçlı mılıçlı büyü güçleri falan var. Vallahi aklıma gelmedi arkadaşlar. Gelirse şuraya yukarıya yazarım ben ismini oyunun. Onu oynarken bir arkadaş tavsiye etmişti. Orada oynadığımız arkadaşlardan biri tavsiye etmişti. Dedi böyle böyle World of Tanks oynuyorum ben. Çok güzel oyun. Tavsiye ederim oynayın diye. O zaman başladık. iki bin on iki bin on birlerde falan başladım galiba. Yo, şeye bakmam lazım benim. Kaçta başlamışım. Abi bunlar da üstüne gelmez ikisi birden ya. Bir de ben burada tekim değil mi yine? Tareti delemeyeceklerini anladıktan geldiler. Yani World of Tanks'ta ben sanki iki bin onda falan başladım galiba. Başlangıç tarihine dediğim gibi bakmak lazım. Ha bunlar beni mahvedecek ya. Lan neredesiniz be? Hey! Help me! Aga seni çok deldim ben. Yapma, delemem böyle. Bildiği için geliyor üstüme. Gel gel gel. Biriniz bari çıkıp vuracak bakalım bunu hadi. Hadi biriniz vuracak bakalım bunu. Vurmadınız, ben ölüyorum şu anda. Şu an ben yokum. Ben yoğum. Tamam o da öldü ama şurada bu var. Yani Alper e, Mortingenstreise.
Evet, güçlendim geldim. Aga sen burada ne yapıyorsun? A F K mısın ya? A F K mısın E yüz ya? Allah da beynini versin. Ya şunu ne yapacağız biz ya? <laughs> Adamın delinebilir bir tarafı yok. Ha, vurdular, tamam güzel. Bizim bayrak almamız lazım. Adamlar önde. Şu kuralı hep unutuyorlar. Geçerken rastgele sallayayım dedim. Aga çekil önden, çekil. Bu da kendine can toplamaya çalışıyor. Ya, tamam neyse. Hallettiler. Şu an sekiz sekiz ama puan olarak onlar önde. Çünkü bayrak yok bizde. Bayrak. Burada tank var mı? Şöyle bir kafamı çıkarayım. Olma mı? Olma mı? Ben gene bittim. Salak ki buraya geldim. E yüz gene buraya geliyor. Ve ekstra güçlü bir şekilde geliyor şu anda. Çok yavaş, çok yavaş. Aga çıkacağım. Mecbur. Mecbur kaçmam lazım. Yoksa E yüz beni halledecek. Al işte. O da gittik. Sevmiyorum seni S T bir. Koca kafan var. Taretin sağlam da sevmiyorum seni arkadaş. Zayıf, zayıf, altın zayıf. Üstün şişman, altın zayıf. Bu A F K, bu şerefsiz de o işte reportlama falan olsa da yapsak kapalı, yapılmıyor. Oy da veremiyorsun, reportlayamıyorsun da. Bu it oyunun başından beri belli A F K burada. İt köpek. A F K olacaksın, girme oyuna. Bok mu var da giriyorsun? Hop, atarlı Alper. Bunları yayınlayacağım tabi haliyle bu arada arkadaşlar. Yani kazandığım maçlar bu modlarda yapmayacağım. Sonuçta mod modu oynuyoruz. Modu görmüş oluyorsunuz. E birazcık da takoz oynayanları görün. Geçen videoda da söyledim. Benim kızmamı şey şey görmeyin, hor görmeyin. Neden kızdığımı bak onun karşısına çıkmazsın öyle. Ben çıktım, çıkmadım gerçi. Ben kaçamadım. Aga yardım et şuna ha. Tamam ama sen de gittin. E yetmiş beş gelemedi. Bitti, onlar kazandı. Süre, süreden kazandılar arkadaşlar. Yalnız helal, helal olsun. Object güzel savaştı. E ben de fena değilmişim ya. Şöyle detaylı da göstereyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.